Bana bir alkış istiyorum. Efendim maçın sonucunu bilen var mı? Durum nasıl? Kim? Kim attı? Efendim Fenerbahçelileri kutluyoruz efendim. Abi adamlar gol yedi yani. Yani efendim Fenerbahçe de bizim, Galatasaray da bizim, ikisi de bizim. Efendim? Yani espriyi anladınız mı abi? Ha tamam, o zaman problem yok. Yani o zaman hiç problem yok. Değil mi dede? Efendim sizler de Çorum'dan geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Hakikaten dün akşam güzel bir cem yapıldı. Sizler de orada çok güzel yani sohbetlerinizde, söyleşilerinizde yani inanın orada güzel, biz de oradaydık. Keyifliydi. İnsanlar orada bir birlik beraberlik oluşturdu. Organizasyonu zannedersem oluşturanlardan bir tanesi sizsiniz. Bir tanesi de Murat Başkanım. İkinizi de tebrik ediyorum. Emek veren herkese tebrik ediyorum. Bu bağlamda abi var ya, sen çok cömert bir insansın. Vallahi billahi hemen alkışlıyorsun. Sizde sol taraf zaten hazır. Evet. Abi bir dem verir misin abi? Azıcık bir hareketlenelim. Azıcık hareketlenelim. O zaman ben bir uzun hava okuyayım, onun peşinden hareketlenelim. Olur mu efendim? İstersiniz değil mi? Sıkılmıyorsunuz değil mi? Sıkılmıyorsunuz değil mi? Tamam. O zaman bir huma kuşu yapalım. Ondan sonra iki dörtlük gideriz. Evet. Hey, hey, hey. Efendim bu akşam aramıza geldi mi efendim belediye başkanımız? Şener Tokcan belediye başkanımız. Geldiler mi? Onlara armağan olsun bu türkü o zaman. Yavru yavru huma kuşu yükseklerden sesler Ulya koynunda bir çift suna beslenir, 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 beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kirpiklerin ıslanır, Ol ben ağlayayım ki belki gönül, belki gönül uslanır, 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 uslanır. Gönül eley, leley, leley, leley. Belki gönül ıslanır. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Önü sıra kamberin, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra kamberin, Ali el Mürteza geldi. Eyvallah pirim eyvallah, Hak la ilahe illallah. İllallah şahım eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız, Mihraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Mihraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah pirim eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah şahım eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Uzatıyoruz. Ali şahım yaradan, oturaktan karadan, ben pirimden ayrılmam, bin yıl geçse aradan. Ben şahımdan vazgeçmem, bin yıl geçse aradan. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Eyvallah şahım eyvallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Efendim çok teşekkürler. Sol taraf. Burada mıyız? Alın efendim. Thank you very much. Aa, abi yeni nesil. Su gibi. Hemen öğreniyor yani. Biz yaş 40'lara geliyor yani. Bize bir şey, bir kelimeyi ben 10 günde öğrenemiyorum. Öyle yani artık. Hadi buyurun. Efendim. Vallahi mı? <laughs> Yani daha diye bir şey demeyeyim yani. Olur mu canım ya? Fenerbahçe de bizim, Galatasaray da bizim. Efendim, önemli olan maçtan sonra buraya gelmek. Ve buraya gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Evet, bir ses alayım sevgili reis. Dumanlı derelere seni ver, seni ver, seni vermem ellere. Sana dargın değilim, dargınım, dargınım, dargınım senelere. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı bırak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı bırak, anam beni. Allah Allah! Duman dağın üstüne bulutlar, bulutlar, bulutlar yapışıyor. Sevdim seni güzelim, ellerde, ellerde, ellerde karışıyor. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı bırak, anayı beni deli eder. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı uşak, anayı. Dumanların üstüne bulutlar, bulutlar, bulutlar yapışıyor. Sevdim seni güzelim, ellerde, ellerde, ellerde karışıyor. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı uşak, anayı beni deli eder. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı bırak, ana selam olsun gençler. Allah Allah!
Helal olsun. Atımın yıllarına taktım nazar boncuğu. Aşımın yıllarına taktım nazar boncuğu. Niye hor görüyorsun bu garip uşağı? Kaçırıcıyım kaçırıcı, hem tatlıyım hem acı. Sevmeyene ne diyeyim, seven başım tacı. Kaçırıcıyım kaçırıcı, hem tatlıyım hem acı. Sevmeyene ne diyeyim, seven. Şimdi halay zamanı. Arkadaşlar halayı güzel bir halka oluşturalım. Parça parça olmasın.